Öyle söyleme abi, ne demek arazöz çekmiştir. Ay çocuk çukurlarda boğulup duruyor, sen burada dalga geçiyorsun. Yani edepsiz, duyarsız, kaltaksız karı.
Aman anne, gül diye söyledim, boşuna heyecanlanıyorsun. Kötü bir şey olsa çoktan eve bir canlı yayın ekibi gelirdi. Ya da en azından telefon açıp tuhaf tuhaf sorular sorarlardı. Hanımefendi, çocuğunuzu çukur yuttu. Neler hissediyorsunuz? Kötü bir şey değil mi? Peki hafif bir kahır duyuyor musunuz?
Duyuyorum tabii. Duymaz mı?
Aman Allah etmesin. İnsanlar acı içinde kıvranırken bir de böyle denyo sorularla muhatap oluyorlar.
Kız niye sen telaşlandırıyorsun böyle insanı? Hı? Hakikat çukur yutmuş olmasın oğlanı.
Aman sen de.
Ay hayır, ben dün gece rüyasını da gördüm.
Yapma ya.
Tabii belediye Samimi o halk ekmek fabrikasının hamur kazanlarının içine atmıştı. Başına da Erol Taş gibi <laughs> diye gülen böyle zabıta memurlarını koymuş. Oğlan böyle hamurun içine debelenip duruyordu yavrucuğum.
Klip seyredip yattıysan ondan olmuştur. O manyak klipler gece insanın rüyasına doluşuyor sonra. Ben mesela her gece rüyamda zenci görüyorum. Böyle yağlanmış zenci herifler kıvranıp duruyorlar rüyamda. Belki de Afrika'da klip zencileri diye bir kabile vardır kız. <laughs>
Koparırım kız o dilini senin. Rüyasında yağlanmış erkekleri böyle kıvranırken görüyormuşmuş.
Yani niye kızıyorsun ki? Bu bilimsel bir şey. Şimdi bütün gün kliplere bakarken bilincinin altına yerleşiyorlar insanın. Sonra gece ortaya çıkıyor. Bilim bunu böyle açıklıyor.
Hay bilimine tüküreyim senin. Kazmanın eline bilim versin.